Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle yapılışı kolay, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. İpime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için ilmeklerimi şişime çıkartarak başladım. Modelimizin ilmek sayısı on yedi ve on yedinin katlarından oluşmaktadır. Yani her model için on yedi ilmek çıkartıyoruz. on yedi, on yedi, on yedi şeklinde ilmeklerimizi atarak devam ediyoruz. Modeli tamamlamak için artı bir ilmek ilave ettim. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. İki model üzerinden anlatımı yapacağım ve bu iki model için toplamda şişimde şu anda otuz yedi tane ilmeğim var. Lastik istemeyen bir model olduğu için direkt modeli ilmeğimin üzerine kurarak başlıyorum. Dilerseniz siz bir lastikte örebilirsiniz. Öncelikle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Arkasından bir ilmek düz, bir ilmek artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve üçüncü artırmamı yapıyorum. Yani üç defa artırma yaptık. üç defa da düz olarak ilmeklerimi ördüm. Arkasından iki ilmeği sağdan sola doğru kesiyorum. Bu birinci kesme. Arkasından ikinci sağdan sola kesme işlemini yapıyorum. iki. Tekrar iki ilmeği sağdan sola doğru üçüncü defa kesmiş oldum. Toplamda üç defa kesme yaptık. Şimdi iki ilmeği soldan sağa kesiyorum. bir. Arkasındaki iki ilmeği tekrar soldan sağa doğru kesiyorum. iki ve yine iki ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum. Bu da üçüncü kesme işlemimiz. Toplamda sağ ve sol olarak altı defa kesme işlemi yaptık. üç tanesi sola doğru, üç tanesi de sağa doğru. Şimdi devam ediyorum. Birinci modelimi tamamladım. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir ilmek düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir ilmek düz. Dördüncü artırmamı yaptım. Bir ilmek düz. Beşinci artırmamı yaptım. Bir ilmek düz. Altıncı artırmamı yaptım ve burada artırmalarımı bitirdim.
Kenarda üç tane artırma yaptık. Birinci modelden ikinci modele geçerken toplamda altı tane artırma yapmış olduk. Şimdi tekrar ikinci modelimin ana modelim için iki ilmeği kestim sola doğru. Arkasından hemen iki ilmeği daha sağdan sola kestim. Ve üçüncü defa yine sağdan sola doğru kesme işlemimi bitirdim. Şimdi de soldan sağa doğru kesiyoruz. İlk iki ilmeği öncelikle burada kestim. Arkasından yine iki ilmeği soldan sağa kestim. iki. Üçüncü defa yani son kez soldan sağa doğru kesmiş oldum. Üç tane kesme yaptım. Kenarda üç ilmeğim kaldı. Öncelikle bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz. İkinci artırmamı yaptım. Bir ilmek düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir ilmek düz ve kenar ilmeği. İlk sıramı ön yüzden tamamlamış oldum. Model sadece ön yüzden kuruluyor. Arka yüzde ilmeklerimizi modelimizin tamamı bitene kadar hep ters olarak örülüyor. Şimdi bu sırayı gösterelim. Devamında hep ters örgü olduğu için sadece ön yüzde anlatımı yapmaya devam ediyorum. Artırdığımız, kestiğimiz bütün ilmeklerimizi bir sıra boyunca ters olarak örelim. Sıra sonuna kadar örüp tamamlayalım. Örgümün ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra yine aynı işlemleri yapıyoruz. Bir ilmek düz, bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek düz, ikinci artırmamı yaptım. Bir ilmek düz, üçüncü artırmamı yaptım. Kenarlarda üç tane artırma yapıyoruz. Şimdi burada yine kesme işlemi yapıyoruz. Öncelikle iki ilmeği sola doğru kestim. Bu bir. İkisini tekrar sola doğru kesiyorum. iki. Bir sonraki iki ilmeği sola doğru kestim. Toplamda üç tane kesme işlemi yaptım. Şu ilmeklerimin yönleri farklı olduğu için bu baştaki ilk iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Devamındaki iki ilmeği de tekrar çeviriyorum. İkinci defa sağa doğru kesiyorum.
Ve yine iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Son kez, yani üçüncü kez sağa doğru kesmiş oldum. üç sola üç sağ kesme yaptık. Şimdi birinci modeli bitirdikten sonra tekrar bir artırma yapıyorum. Bir düz. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir düz. Dördüncü artırmamı yaptım. Bir düz. Beşinci artırmamı yaptım. Bir düz. Altıncı artırmamı yaptıktan sonra yine modelim için ilmeklerimi ikişerli olarak kesiyorum. Öncelikle sola bir, iki ve üç. Şimdi sağa bir, iki ve üç. üç defa da sağa doğru kesmiş oldum. Şimdi burada hemen artırmamı yapıyorum. bir düz olarak ördüm. İkinci artırmamı yaptım. Bir ilmek düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir ilmek düz ve kenar ilmeği. Üçüncü sıramızda ön yüzden tamamlamış olduk. Örgümüzün arka yüzünde dediğim gibi bütün ilmeklerimizi sıra başından sıra sonuna kadar ters olarak örüp gelelim. Modelin ön yüzünde beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bir düz, bir artırma, bir ilmek düz, ikinci defa artırmamı yaptım. Bir ilmek düz ve üçüncü artırmamı yapmış oldum. Yine burada kesme işlemlerimizi yapıyoruz. Öncelikle sola doğru kesiyorum. bir, iki ve üç. üç defa kesme yapmış oldum. Şimdi sağa doğru kesiyorum. İlmeklerimin yönleri farklı olduğu için çeviriyorum. bir, iki ve üç. üç defa da kesmiş oldum. Şimdi model arasındaki artırmalarımı yapıyorum. Bir artırma yaptım. Bir ilmek düz. İkinci artırmamı yaptım. Bir düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir düz. Dördüncü artırmam bir düz. Beşinci artırmamı yaptım. Bir düz ve altıncı artırmamı yapmış oldum. İkinci modelin kesme işlemini yapıyorum. Öncelikle üç defa kesiyoruz.
iki ve üç. Sola doğru kestikten sonra şimdi sağa doğru da yine üç defa kesiyoruz. İkinci kesme işlemimi yaptım ve yine çeviriyorum. Üçüncü defa kestim. Artırmamı yapıyorum. Bir, bir düz ördüm. İkinci artırmamı yaptım. Bir düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir düz ve kenar ilmeği. Beşinci sıramı da ön yüzden tamamladım. Modelin arka yüzünden ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim. Örgümün ön yüzündeyim. Yedinci sırasında kenar ilmeğimi alıyorum. Şimdi burada artırma ve eksiltme işlemi yapmıyoruz. Ön yüzden bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Yedinci sırada yapmamız gereken ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüp bu sıramızı da tamamlamak. Toplamda sekiz sıradan oluşan bir model. Her sekiz sırada bir kendini tekrar ediyor. Aslında her sırada aynı işlemi uyguluyoruz ve bu sekiz sırada bitiyor bir model. Şimdi sıramın sonuna kadar ön yüzden bir sıra ters olarak örüp bu sıramı tamamlayacağım. Örüp sırayı tamamlayalım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters ördüm. Şimdi modelin arka yüzüne geldim. sekizinci sıra ve son sırasındayım. İlmeklerimizin tamamını ters olarak örelim. Örgümün ön yüzüne geldim ve birinci modelimizi tamamlamış olduk. Henüz model kendini belli etmiyor. Ördükçe daha güzel olacaktır. Şimdi ikinci modelin birinci sırasını tekrar birlikte yapalım. Aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Birinci modelin tekrarını yapacağız. Zaten bu ilk sırayı yaptığım zaman yine bir sonraki sıralarda da aynı şekilde devam ediyor. İkinci modelin birinci sırası için kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir defa artırma yapıyorum. Bir düz, ikinci defa artırma yaptım. Bir düz ve üçüncü defa artırma yapmış oldum. Şimdi yine kesme yapıyoruz modelim için. bir, iki ve üç. üç defa sola doğru kestikten sonra üç defa da sağa doğru kesme yapıyoruz. İlk iki ilmeğin yönünü çevirip öncelikle sağa doğru kestim. Bu bir. Çeviriyorum. Kestim. iki. Tekrar iki ilmeği yönlerini şöyle çeviriyorum. Sağa doğru kestim. Bu da üçüncü kesmemiz oldu. Devamında ara modellerim için bir artırma yaptım. Bir düz. İkinci artırmamı yaptım. Bir düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir düz. Dördüncü artırmamı yaptım. Bir düz. Beşinci artırmamı yaptım. Bir düz. Altıncı artırmamı yaptıktan sonra düz olarak örmüyorum. Ana modelim için ilmeklerimi tekrar sola doğru kesiyorum. bir, iki ve üç. Devamında tekrar ilmeklerimi kesiyorum. Bu sefer de sağa doğru. bir, iki, üç. Artırma yapıyorum. Bir ilmek düz. İkinci artırmamı yaptım. Bir düz. Üçüncü artırmamı yaptım. Bir düz ve kenar ilmeği. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ben sizlere iki model üzerinden anlatmaya çalıştım. İlmekleri daha net görebilmeniz için de orta kalınlıkta bir ip kullandım anlatım yaparken. Bu modeli de yine örneklik olarak çıkarttım. Alize Angora tarzı tiftikli bir ip kullandım. Güzel bir yelek yapabilirsiniz bu modelle. Şal yapabilirsiniz, bebek battaniyesi örebilirsiniz. Her kalınlıkta ipe yakışacak gerçekten çok kolay, çok gösterişli bir model. Beğenerek ördüm. Çok da çabuk ilerliyor. Şöyle hemen modelimin arka yüzünde göstereyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Bu iple örerken de ben iki buçuk numara şiş kullandım. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.